Kendi ülkesine de ev sahipliği yapan bütün ülkelere mesaj verdi. Kime mesaj verdi? Türkiye'ye mesaj verdi.
Evet, evet.
Katar'a vermiyor çünkü Katar'da olmalarını istiyor. Kontrol ediyor. İsrail ve ABD Katar'da oldukları zaman bu lider kadroyu orada kontrol ediyor.
Tabii.
Çünkü Katar ABD'nin sözünden dışarı çıkmaz. Katar'da ABD'nin 10.000 askeri var. Çok kuvvetli, çok güçlü uçak sistemleri var.
Zaten
Yani gelmez Katar.
orada hiçbir şey başına da gelmedi Haniye'nin.
İsteseydi Katar'daki Haniye'yi veya diğer liderleri bir yıl, 2 yıl önce, 3 ay önce tamamen yok ederdi. Biliyor bütün adreslerini. Ama İran'da istedi. Çünkü hem İran'ı savaşa kışkırtmak istiyor, hem de İran'ın bütün sistemlerini denedi, hem de İran'a ve özellikle Türkiye'ye şu mesajı verdi. Türkiye'de ev sahipliği yapıyor zaman zaman.
Evet.
Zaten İstihbarat Bakanı, istihbarat şefi İsrail'in 2023 yılında ses kaydı yayımlandı, sızdırıldı.
Evet, evet.
Diyor ki Hamas liderlerine barındıran, misafir eden Türkiye, Katar ve Lübnan'daki bütün liderleri yok edeceğiz dedi. Zaten şimdi İran'da oldu. Şimdi Türkiye, tabii Türkiye dikkat etmeli. Türkiye artık bundan sonra İsrail'in veya diğer bazı ülkelerin terör olarak, terör lideri olarak kabul ettiği böyle çok önemli personele ev sahipliği yapmamalı.
Yapmamalı.
İyi ki Haniye gelmemiş Türkiye'ye. Yani burada evet.
Evet, evet. Yani akla gelen en önemli şeylerden biri.
Çünkü Kaşıkçı cinayetini hatırlayın.
Evet, kesinlikle.
Türkiye'nin böyle bir dersi var. Ama Türkiye şunu bilmeli.
Bizim sorunumuz ders alamamak başımıza gelenlerden.
Bu savaş, evet bu savaş, devam eden bu savaş tırmanacak. 2025-2026'da biz artık ABD, İngiltere, İsrail ve Almanya, Fransa gibi koalisyonla İran'a doğru karadan demiyorum bakın, havadan ve denizden bir büyük harekatın yapılacağını kabul edelim.
Peki şunu sormak istiyorum.
Evet.
Akut olarak topyekün bu gerilim tırmanır mı? Yoksa siz o ifade ettiğiniz gibi daha uzun vadede mi İran'a yönelik bir operasyon bekliyorsunuz?
Evet, şöyle oluyor, şöyle oluyor. Şimdi sıra Lübnan'ın güneyinde. İsrail orayı da işgal edecek ABD desteğiyle. Ardından Husilerin etkisiz duruma getirilmesi Yemen'de. Ardından Suriye'nin güneyini işgal edecek. Kara kuvvetleri dahil. Yani Golan'dan, bakın Golan'ı gözümüzün önüne getirelim. Golan Tepeleri. Golan'dan Irak'a kadar bir hat çizdiğimizde doğuya kadar, Irak sınırına kadar Suriye'nin güneyini işgal edecek. Çünkü Golan Orta Doğu'nun en zengin su havzalarını, su kaynaklarını barındırıyor. Ve Suriye'nin güneyini işgal ederek işte orada Türkiye için en büyük tehdit devreye giriyor. PYD, PKK terör örgütünün işgal ettiği coğrafyayla birleşecek. Zaten PYD, PKK terör örgütünün şu anda ABD'nin hiç olmadığı kadar geçmişte çeşitli silah sistemleri desteği akmaya başladı. İşte orada birleştiğinde Bu Büyük İsrail projesi dediğimiz projenin bir halkası tamamlanıyor. Ardından hangi ülke kaldı? İran kaldı. Peki İran kaldığı zaman ne olacak? İsrail, ABD, İngiltere, Almanya, Fransa ve buna benzer ülkeler, Irak'ta olduğu gibi o koalisyon ülkeleri.
Bir virgül. Bir virgül koyacağım çünkü sanırım İran sizi duydu hocam.
Evet.
Bir açıklama geldi.
Kim duydu efendim?
İran sizi duydu herhalde. Bir açıklama geldi saldırıya ilişkin devrim muhafızlarından.
Evet.
İran devrim muhafızlarının açıklamasına göre hep içeride New York Times'ın ifade ettiği gibi bir patlayıcının önceden yerleştirildiğine ilişkin bir başka senaryonun üzerinde duruyordu analiz. Şimdi İran devrim muhafızları diyor ki oda dışarıdan vuruldu. Yani Haniye'nin odası içeriden değil dışarıdan vuruldu ve kısa menzilli patlayıcılarla ifadesini kullanmışlar.
Vuruldu.
Bu son onlardan gelen açıklama ama bazen de hani gerçeğin tam zıttını hani sizin dediğiniz gibi değil bizim dediğimiz gibi mottosu yüzünden de tam tersini yalanlıyor olabilir sistem.
Ya bu çok neden biliyor musunuz bu? Evet. Bu tabii İran kendini kurtarmak için şunu demek istiyor.
Olabilir.
Mossad'a bağlı ya da ABD'nin, İsrail, İngiltere'nin satın aldığı bir ekip tarafından efendim kısa menzilli, örnek veriyorum, Stinger füzesiyle roket atar dediğimiz, bütün değerli izleyenler bilir. İşte menzili 200, 300, 400 kilometre bir yerden nişan alıyor. Şeydeki gibi Trump'a yapılan suikastı hatırlayalım. Oradan birisi nişan alıyor pencereden odasına, ama böyle bir durumda sadece o değil. Yandaki odalar da yerle bir olur. İki, peki İran'ın dışarıda hiç nöbetçisi yok mu bu misafirhaneyi koruyan?
Evet.
Yani bir emniyet sistemi yok mu? Bir güvenlik sistemi yok mu? Misafirhane koruyan hiçbir nöbet sistemi yok mu? O daha da büyük bir zafiyet. İran kendini kurtarmak için, yani şunu demek istiyor. Güvenlik zafiyetini konuşturtmamak için böyle senaryolara başvuruyor ama bu daha büyük bir şey. Şimdi misafirhane var. En önemli personeli misafir ediyorsunuz ama birisi geliyor kısa menzil 200, 300, 400 metre ki en fazla 200, 300, 400 metredir bu. Stinger füzesi buna ben veya 500 metre. Orada nöbetçiniz yok. Kamera sisteminiz yok. Oradan rahatlıkla gelip nişan alıyor, roketi hazırlıyor, cephaneyi hazırlıyor ve ateş ediyor. Bu daha büyük bir problem <laughs> İran için.
Evet, özürleri sanki kabahatlerinden beter gibi.
<laughs> Bu çok daha büyük bir problem ama İran kendini kurtarmaya çalışıyor. Öyle.
Şimdi Dış Haberler Müdürümüz Burak Tatari'ye de aynı soruyu sordum ben yayının başında saat 12'de ama sizin şimdi görüşünüzü çok merak ediyorum.
Evet. Evet.
Saldırının gerçekleştiği o binayı uzun süre görüntülemek pek mümkün olmadı ama hani böyle o andan sonraki videolar kısa kısa paylaşıldı. Sonra İran Devlet Televizyonu tarafından bir fotoğraf paylaşıldı binaya ilişkin ve o fotoğrafta saldırıya uğrayan odanın tamamen üstü böyle bir perde gibi Tamamen örtülmüş olarak görünüyor.
Örtmüşler.
Mesela normalde bu tip saldırılardaki verilen hasarlar hep gözleme açıktır ya. Bu sefer burada tamamen kapalı olması da belki de bu konudaki sizin gibi uzman isimlerin, analistlerin nokta atışı nasıl olduğuna dair bir yorum yapmaması için mi?
Tabii. Kapatıyorlar. Tabii tabii. Zorlaştırması için. Ama sonu, Gülnur Hanım, şimdi şuna bakacağız. Güvenlik zafiyeti hangi ülke? Ev sahibi ülke. Ev sahibi ülke kim? İran.
Evet.
Nerede oluyor? İran'ın başkentinde, kalbinde. Nerede oluyor? Kalbinin en güvendiği İran Devrim Muhafızları ordunun en güvendiği ve en fazla emniyet güvenlik tedbirlerinin alındığı kışla dediğimiz askeri misafirhanede.
Alanda. Evet.
Yani kışla gibi bir şey. Peki kışlanın tel örgüsü yok mu? Kışlanın termal kamerası yok mu? Güvenlik çemberi, güvenlik emniyet nöbetçi sistemi yok mu? Çok önemli bir personel. 4 defa suikasta uğramış girişiminde ve sürekli İsrail hedefinde olan biri ve sizin misafiriniz böyle bir durumda sizin devletinize leke sürer bu.
Evet.
Buna rağmen benim burada değerlendirmem içeriden İranlıların orada girme çıkma yetkisi olanların yani bir problem yerleştirdiler bunu ve oradaki her güvenlik tedbirleri uygun şekilde alınmadı. Ha diyelim ki dışarıdan atıldıysa eğer kısa menzili bu İran için daha da büyük bir zafiyet.
Peki, evet.
Kim attı? Mossad'ın elemanı. Peki Mossad'ın elemanına karşı sizin istihbarata karşı koyma kaynağınız yok mu? Yok. Peki güzel de bu kadar mesafeye nasıl yaklaştı? Sizin hiçbir gözetleme sisteminiz yok. Yani bir banka düşünün, bankanın bile gözetleme sistemi var. Böyle bir durum.
Hem de nasıl?
Ya neyse, evet.
Peki şunu soracağım. İran'ı da şüpheliler listesine koyar mı bu mesele? Bir. İkincisi suikastin gerçekleşmesine imkan tanıdığı için mesela.
Evet.
Bir diğer yönden bu patlayıcının ya da füzenin her neyse menşeini belirlemek, türünü belirlemek, hangi ülkede üretildiğini belirlemek ve ne tip silahlarla atılabileceğini belirlemek bu kadar mı zor?
Hiç zor değil ama İran gizliyor bunları. Yayınlamıyor maalesef. Şu ana kadar normalde fotoğraflarıyla vermesi lazımdı. Yani bir Batı ülkesi olsaydı, mesela Almanya, Belçika, İsveç, İngiltere gibi olsaydı biz onun o failin, yani bu o eylemi gerçekleştiren kişi veya kişilerin fotoğraflarını kamerada biz belirli bir zaman sonra onları görecektik. Dışarıdan veya içeriden. Benim kendi değerlendirmem içeriden. Bakın niye biliyor musunuz? Orada ikinci hedef daha var. İslam Cihat Örgütü'nün yine genel sekreteri var orada. O da İsrail'in hedefinde, hedef listesinde ve önemli. O diğer katta, o hiç hedef alınmıyor bakın dikkat edin. Hiç hedef alınmıyor. Sadece bu kattaki Haniye hedef alınıyor.
Bu mesaj bu.
Evet.
Ha İran'dan olabilir mi? İran içinden zaten şu anda çıkan yabancı istihbarat kaynaklarında, gizli kaynaklarında şu var. Ben de onu öyle değerlendiriyorum. İran içinde, İran Devrim Muhafızlarında, İran ordusunda, İran İçişleri Bakanlığı'nda, polis teşkilatında, hatta bakanlıkların içinde çok sayıda Mossad, MI6, İngiltere İstihbarat Örgütü ve CIA elemanı olduğu söyleniyor. Bunların illa uzman olmasına gerek.
Evet.
Onların adına çalışan çok sayıda.
Evet.
Dolayısıyla İran kendi içinde de tehdit altında aslında. Onun altının içinde. Ama İran köklü devlet olduğu algısı hep oluştu. Fakat bütün dünya kamuoyunda şu anda İran'ın İsrail karşısında savaşma yeteneğinin olmadığı ortaya çıktı. Nitekim kaç gün geçti bakın, 2 gün geçti.
Evet, evet.
Henüz daha herhangi bir tepki vermedi. Tepki vermedi.
Peki.
Vereceğiz tepki. Tamam vereceksin. Göreceğiz. Tepkiyi verecek. Çok geniş kapsamlı. Belki 1500, 2000, 3000 füze roket atacak. Attıktan sonra sonuca bakacağız. Hasar durum raporuna bakacağız. Yani verdiği kayıplara. Kayıpların hiç de öyle önemli olmadığını göreceğiz. Ama dünya kamuoyuna diyecek ki ben İran olarak, büyük devlet olarak bakın 2500-300 bin roket attım. Benim her yerde gücüm var. Ama İran ordusu artık o duruma geldi. Şimdi Trump gelirse 2025'te